Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaş moyu weilong V on. Arkadaşlar bu bunu açılışını yapacağım ama bu videoda bundan önceki bir video çekmiştik ama aynı küp değil arkadaşlar. Çünkü ben bunu kendime aldım arkadaşlar. Yani önceki önceki de kuzenimin de. Şimdi bunun açılışını yapacağım. Önceki videoda eksik olan şeyleri yapacağım. İlk önce bir jelatinini açayım. Evet arkadaşlar, jelatinini açtım ve şimdi küpümüzü açalım. Ve karşımıza geldi arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar küpü değil de yanındaki malzeme malzemesini incelemek istiyorum. Bakalım. Önceki videomuzda bunu incelemediğimiz için bu videoda incelemek istiyorum. Arkadaşlar bu neymiş? Bakalım. Aa, bu bakalım. Bu ayar mekanizmasının anlatımı galiba. Bakın arkadaşlar, burada Moyu'nun kurucusu ve rekortmen var arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, çıktı ayar mekanizmamız. Yani küpümüzün burada bun, bundan ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buna da bakacağız. Burada büyük bir algoritma kitapçığı var arkadaşlar. Çok büyük. Bakın F iki L, S I F O F, O L L, e, çömez metodu bile var arkadaşlar burada. Üçüncü düzey. Burada da işte bunu kullanışını anlatıyor. Bunu bunları arkaya alalım arkadaşlar. Şimdi küpümüze geçelim. Arkadaşlar küpümüzü açalım. Açtık arkadaşlar. Çok güzel bir küp arkadaşlar. Magnetli. Bunu küp sepetinden aldım ben arkadaşlar. Siz de bulabilirsiniz küp sepetinden. Yani çok memnun kalacağınız bir e, küptür arkadaşlar. Bu küpten bu küpten bir çözüm yapalım bence arkadaşlar. Arkadaşlar adaletli olsun diye kardeşim bozacak.
Tamam arkadaşlar, şimdi çözüme geçeceğim. Bir. Başlayacağım arkadaşlar. Çok kötü bir karıştırma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar rezil bir çözüm oldu. Kısa bir video olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü e, bu küpü tanıtmıştık zaten. Arkadaşlar küp koleksiyonu videomuzun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Kanalımız küçük, çok küçük bir kanal. Kanalı kanala abone olup kan, bu kanalı büyütürseniz daha iyi videolar gelecek. Görüşürüz.